I didn't have any worries, but I didn't know what to do. I had nothing to do. I mean, nothing interested me.
Nothing interested you?
Mm.
Selamlar arkadaşlar. Bugün size depresyondan biraz bahsetmek istiyorum. Bahsetmemin temel sebeplerinden bir tanesi halk içinde bu kelimenin, bu kavramın yanlış kullanılması. Çünkü ufacık bir tatlı krizine bile girdiği zaman kişi ya işte tatlı yemezsem depresyona gireceğim diyebiliyor. Yani ufak mutsuzlukları depresyon olarak tanımlayabiliyor. Bu da ister istemez kişilerin depresyon tanımını yanlış yapmasını, dolayısıyla depresyondan bahsettiğimizde kavramı yanlış anlamasını sağlayabiliyor. Evet, depresyon bir mutsuzluk halidir. Tatlı krizine girdiğinizde de bir mutsuzluk yaşarsınız. Ancak buradaki mutsuzluğun süresi çok önemlidir. Tatlı krizine girdiğinizde bu mutsuzluk birkaç saat sürebilir en fazla. Tatlıyı yedikten sonra geçecektir. Yani anlık şeylerdir. Duygu durumunuz anlık olarak değişir. Ancak depresyonda biz en az 2 hafta 3 hafta devam etmesini bekliyoruz teşhis ve tanı koymak için. Depresyon gibi birçok duygu durum bozukluğu hastalık olarak adlandırılmaz. Daha çok sendromlar olarak görülür. Yani belli başlı belirtiler ve bulgular kümesinin haftalarca devam etmesi ve kişinin günlük hayatını, işlevselliğini bozması olarak görünür. Buna depresyon diyebiliriz o zaman. Aksi takdirde kısa süreli mutsuzluklara depresyon diyemiyoruz. En yaygın olanı ise majör depresif bozukluktur. Yani bu bazen tek epizot olarak görülebilir, bazen birden fazla epizotlar halinde görülebilir. Ancak bir epizodu 1-2 yıl sürebilir depresif durum. Ve bu da kronik depresyon olarak geçer. Size gerçek depresyona sahip olan biriyle yapılan mülakattan bazı kesitler sunacağım. Bunu izledikten sonra gerçek depresyonun ne olduğuna dair tekrar kriterleri üzerinden konuşmaya devam edeceğiz. Ancak öncelikle videomuzu izleyelim.
I didn't have any worries, but I didn't know what to do. I had nothing to do. I mean, nothing interested me.
Nothing interested you?
Mm.
Has it been that way all along, or was there a time when you were interested in things?
Oh, yeah, I was interested a few years ago.
In the last few years you have lost interest.
Mm-hmm.
So what would you do? Just sit at home?
That's all. I was in the house for 3 weeks. I didn't go out no place.
You didn't go out at all?
No.
What about your sleep?
I don't sleep good.
You can't sleep well?
And your appetite?
Oh, I got a good appetite.
What would you be doing at home? Could you do some housework?
No, we live with my brother-in-law and he has servants, so there's nothing to do.
You just be sitting?
Smoking and reading sometimes. When I got finished reading, I'd listen to the radio, lie down.
You actually tried to injure yourself twice, didn't you?
This one was last week and this one this week.
How did you do it?
With a razor.
You wanted to bleed to death?
Yes, I did.
Why?
Because I have nothing that... I'm tired here.
You're tired of living?
I'd like to try a new place for a change.
What new place do you mean?
Well, I expect to go to hell. So, I'm just curious. I don't know what it's like there. Couldn't be any worse than it is here.
Is life so terrible?
Well, I mean to say when a person doesn't sleep and they can't, what is there?
Evet, videomuzda depresyona sahip bir insanın yaşadıklarını ve hissettiklerini gördünüz. Sizler de zaman zaman böyle hissedebilirsiniz ancak bu sürecin ne kadar olduğu önemli. Yani sadece bir gün boyunca bir mutsuzluk hali içerisindeyseniz bu bir depresyon değil. İnsanlar her zaman mutlu olmazlar. Mutsuzluk da normal bir şeydir. Ancak bu mutsuzluk hali günlük işlevinizi bozacak düzeyde ise, uykularınızı, iştahınızı bozacak düzeyde ise ve haftalarca sürmeye başladıysa artık burada bir yardım alma zamanı gelmiş olabilir. Depresyon biraz ilginç bir şey. Yani evrimsel süreçte depresyonun ne gibi bir işlevi olabilir diye düşündüğüm zaman depresyon bir şekilde bir pes etme hali. Bükemediğin eli öp derler ya, hayata karşı insan vücudu, insan beyni, bilinç dışımız baş edemediği şeyler olduğunu düşündüğünde, istediği şeyi elde edemediğinde, hayal kırıklığına uğradığında, kayıplar yaşadığında demek ki biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Demek ki biz bu savaşı kazanamıyoruz. O yüzden biraz geri çekilelim deme hali sanki vücudun. Vücut sadece fiziksel olarak kendini geri çekmiyor. Yani sadece toplumdan soyutlanmıyorsunuz. Mesela yemek yemeniz de azalabiliyor. Yani iştahınızı da kapatıyor. Uykunuzu da etkileyebiliyor. Her halinizi etkileyen, düşünme süreçlerinizi, karar vermenizi zorlaştıran bir şey haline geliyor depresyon. Bilinç dışınız, beyniniz size diyor ki sen artık geride dur. Çünkü sen bu savaşı kazanamıyorsun. Bu mücadeleyi veremiyorsun.
Bir adım geriden takip edelim biz. Neler oluyor diye. Tabii bunu çok bilinçli yapmıyor vücut. Bir şekilde depresyon ağırlaştıkça kişi de kendini izole ettiği için bu durum iyileşecek düzeye gelemiyor kendi kendine. Çünkü hormonlarla alakası var ki bu yüzden antidepresanlar alınıyor. Düşüncelerle alakası var bu durumun ki bu yüzden BDT gibi birçok terapi ekolü öneriliyor depresyonda. Bizler duygu durum bozukluklarını yeni icat etmiş değiliz. Ta antik Yunan ve Roma yazıtlarında bile melankolik ifadeler bulunmuştur. Hipokrat ilk olarak duygu durum bozukluğundan, melankoliden bahsetmiştir ki kara safra olarak ifade edilmiştir. İştahın kapanması, moralin bozulması, uykusuzluk, sinirlilik ve huzursuzluk olarak tanımlamıştır. Ve tabii ki Galen'e göre de melankoli korku, depresyon, hoşnutsuzluk, diğer insanlardan uzak durma hali, hayattan hoşnutsuzluk, insanlardan nefret etme durumu. Modern çağda ise duygu durum bozukluklarıyla alakalı, melankoli ile alakalı ilk olarak Robert Burton'un Melankolinin Anatomisi adlı yapıtında görüyoruz ve denk geliyoruz. Duygu durum bozukluklarıyla alakalı günümüzde istatistiksel çalışmalar da yapılıyor. Mesela kadınlarda erkeklere göre 2 kat daha fazla majör depresif bozukluk. Yani depresyonun tüm türleri aslında kadınlarda daha çok görülüyor. Mesela duygu durum bozukluklarından bipolar bozukluğu ele aldığımızda hem kadınlarda hem erkeklerde eşit görülüyor aslında. Ancak burada bile depresif epizotlarda kadınlarda yine daha çok yaşandığını görüyoruz. Yaş olarak da genelde 45 yaş öncesinde daha çok depresyon yaşanmış. Bu konuda depresyonda olduğunuzu gösteren bazı tanı ölçütleri var. DSM-5'te yer alıyor. DSM-5 psikiyatristlerin teşhis ve tanı koyma kitabıdır arkadaşlar. Burada 9 tane temel madde var. Bu maddelerin en az 5 tanesi olması gerekiyor. Aksi takdirde depresyon tanısı alamıyorsunuz. Bu 9 maddeden ilki çökkün duygu durumdur. Yani günün neredeyse tamamında kişi bundan muzdariptir. Kişi bazen kendisi bu durumdan şikayet eder. Bazen de etrafındaki insanlar onun içinde bulunduğu durumu fark edip müdahale etmek ister. İkinci kriter ise anhedoni. Yani hiçbir şeyden zevk alamama, haz alamama durumudur. Normalde zevk aldığı, keyif aldığı bütün aktiviteler artık o kişiye zevk ve haz vermemeye başlar. Üçüncü kriter kilo değişimi. Bir şekilde kilo vermeye çalışan ya da almaya çalışan insanlarda ters teptiğini görürüz. Kilo vermeye çalışır, daha çok kilo alır. Kilo almaya çalışır, daha çok kilo verir. Aşırı bir şekilde kilo alabilir, aşırı bir şekilde kilo verebilir. Yani kilonuzdaki değişimler depresyondan önceki ile sonraki arasındaki değişim çok fazlaysa, fark ciddi ise bunun sebebi depresyon olabilir. Aynı şekilde dördüncü kriter olarak da uykuda problemler yaşandığını görüyoruz. Ya aşırı uyku oluyor ya da neredeyse hiç uyumama hali oluyor. Aşırı uyku hali olsa bile mesela kişi Atıyorum bir yetişkin günde 7-8 saat uyusa yeterli deriz. Ama 10 saat 12 saat uyusa bile hala uyuma ihtiyacı hisseder. Beşinci kriter ise psikomotor ajitasyon ve retardasyon. Bu aslında kişinin bir şekilde hayatında yavaşlığın görülmesi. Her şey bir yavaşlamaya başlar. Bütün davranışlarında kişinin hayat tarzında yavaşladığı görülür. Altıncı kriter enerji bitkinliği ve yorgunluk. Neredeyse günün tamamında kişi hep kendini yorgun hisseder. Her ne yaparsa yapsın ki bu evrelerde kişiler işte acaba vitamin eksikliği mi var, acaba işte iyi uyumadım mı tarzı sorular sorsa da kendilerine aslında uyku hali hissetmelerinin sebebi depresyon olabilir. Yedinci kriter suçluluk ve değersizlik duyguları. Yine gün içinde kişi sürekli, bazen sanrısal olabilir bunlar, yani bir gerçekliği yoktur. Kişi kendini aşırı değersiz hisseder ve suçluluk duygusu yaşar sürekli. 8. kriter konsantre olmada güçlük çeker. Kişi gün boyunca dikkati hep dağınıktır. Karar vermede çok zorluk çeker. Bir türlü istediği kadar odaklanamaz. 9. kriter de ölüm düşüncesidir. Kişi bir şekilde ölmeyi düşünebilir zaman zaman. Yineleyici bir şekilde ölüm düşünceleri olur. Zaman zaman intihar girişimleri olur. Kendini öldürmek üzere girişimlerde bulunabilir ya da bir eylem tasarlar yine kendini öldürmek için. Yani depresyonun, majör depresif bozukluğun aslında hafife alınmayacak kadar ağır bir bozukluk olduğu tanı kriterlerinden de görülmektedir. Yani sadece tatlı kriziniz geldi diye depresyona girmiyorsunuz. Depresyona girdiğinizde bu çok ciddi bir süreçtir. Kişiyi intihara kadar götürebilir. Majör depresif bozukluk yaşayanların ilk başta terapi alması değil de ilaç tedavisiyle başlaması daha uygun görülüyor. Psikiyatristler ilaç tedavisine başlarken bir yandan psikologlarla da terapi süreci yürütülebilir. Depresyonun çözümü için birçok çözüm yolu var. Bunun için TMS kullanılabiliyor. Elektrikle bazı tedavi yöntemleri uygulanıyor. İlaç, çok fazla ilaç türü denenebiliyor. Antidepresanlar. Çok ağır bozukluk geçirenlere 2-3 tane ilaç birden verilebiliyor. Belli bir süre içerisinde o ilaçlar kişiyi belli bir esnekliğe ulaştırdığında kişiyle terapi eşliğinde devam etmek gerekebiliyor. Aksi takdirde iyileşse bile kişi o an tekrar etme durumu söz konusu oluyor. Yani bir yıl sonra kişi aynı sürece tekrardan giriyor. Depresyona neden dolayı girdiğinin de önemi var. Kişi kendi kendine, kendi hayatını değersiz görerek, kendini yetersiz görerek düşünceleriyle kendini bu sürece sürüklediyse terapiyle devam etmesi çok daha sağlıklı. Ancak bazen ani olaylar, işte sevdiğinden ayrılması, sevdiğini kaybetmesi gibi ani olaylar bu durumu aşırı bir şekilde tetikleyip kişiyi depresyona sokabiliyor. Böyle durumlarda ilaçların çok çok faydası oluyor. Sakın ha ilaç kullanmam ben, ilaç olayına asla girmem demeyin. Antidepresanlar binlerce testlerden geçiyor ve kişiler üzerinde deneniyor. Faydalı olmayan ilaçlar olsaydı zaten devlet de bunu önermezdi. Her ne kadar yan etkileri bulunsa da ağır depresyon Yaşayan kişilerde acil müdahale gibi bir durumumuz yok. İlaç kullanmaları gerekiyor. Terapi sürecini daha iyi ilerletmemiz için de ilaca ihtiyaç duyuyoruz. Konuyla alakalı sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.